Dünya üzerinde aşılama çalışmalarının artmasıyla birlikte tabii hareketlilik de çoğalmaya başladı. İnsanlar çünkü bunaldılar. Bir yandan iş seyahatleri, bir yandan özel seyahatler ve bunalan evlerde, ofislerinde bunalan insanlar hareketlilik arıyorlar rehabilite olma açısından. Dolayısıyla bu da turizmde bir ufak da olsa hareketliliği başlatmış bulunuyor. Avrupa Birliği ülkeleri kendi sınırları içerisinde daha çok turistik hareketliliğin olmasını öngörüyorlar. Bu doğrultuda vatandaşlarını yönlendirdiklerini görüyoruz. Çünkü ekonomi olarak da ülkeler ciddi şekilde bütçe açığı vermeye başladılar. Bundan dolayı da Avrupa Birliği en azından harcamaların kendi sınırları içerisinde kalıp kendi sınırları içerisinde bulunan ülkelerin ekonomilerinin düzelmesi için çaba sarf ediyorlar. Biz Türkiye olarak bugüne kadar bildiğiniz gibi Rusya, İngiltere başta olmak üzere Avrupa'dan Almanya, Ukrayna ve Arap ülkeleriyle daha çok ağırlıklı olarak incoming faaliyetleri yaptık. Bundan sonraki süreçte de eğer Rusya ile olan ilişkilerimizde herhangi bir siyasi tartışma ve bir sıkıntı olmazsa yine Rusların ağırlıklı olarak ülkemizi ziyaret edeceğini düşünüyoruz. Ukrayna ile ciddi çalışmalar var. Biz TÜRSAB olarak da Ukrayna pazarına yeni bir pazar olarak bakıyoruz ve oradan daha çok turist gelmesi için çaba sarf ediyoruz. Almanların da yine Türkiye'yi tercih edeceğini düşünüyoruz. Çünkü birçok Alman vatandaşı özellikle güneyde ve Ege sahillerinde yıllardan beri gelip gidiyorlar. Hatta birçoğunun orada mülkiyet hakları var. Bununla beraber yine her şey dahil sistemde Türkiye çok büyük bir marka dünya üzerinde. Ve özellikle de para biriminde dövizdeki aşırı artıştan dolayı kaliteli hizmeti onların kendi para birimlerine göre uygun fiyatlara alma durumları söz konusu. Bu da turistik tercihlerini olumlu yönde etkiliyor. Bursa'da da bildiğiniz gibi Arap coğrafyasının başkenti diyebileceğimiz bir şehir. Bursa'mızı biz yeni turizm trendlerine de hazırlıyoruz. Birkaç gündür bir hareketlilik söz konusu. Özellikle Arap ülkelerinden Kuveyt başta olmak üzere Katar'dan bir miktar gelişler var. Bursa'nın sportif açıdan da antrenman yapma ve altyapı özellikleri mevcut. Büyükşehir Belediyesi'nin sağlamış olduğu imkanlardan faydalanıyorlar. Baktığımızda uçaklara 5 Temmuz'dan sonra bütün uçakların dolu olduğunu görüyoruz. Bu da bizi oldukça umutlandırıyor.
Ve gelecek için daha çok heveslendiriyor. Açığımızı kapatacağız diye düşünüyoruz. 2 yıldır ciddi sıkıntılar içerisindeyiz. Acentalar ve turizmciler olarak, oteller olarak maske, mesafe ve hijyen kurallarına aynen eskisi gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü 2 yıldır herkes çok zor şartlar altında bu süreci geçirdi. Tekrar eski haline dönmesini arzu etmiyoruz. Özellikle de turizm arttı. Ondan sonraki süreçte tekrar pandemi de arttı gibi başlıklarla karşılaşmak istemiyoruz. Gelen turist de burada konunun ne kadar ciddi olduğunu ve kendilerinin de dikkat etmesi gerektiği bilincine sahip olacaklar. Ve bu doğrultuda kısıtlamalar da devletimiz tarafından daha hızlı ve seri şekilde kaldırılmış olacak diye düşünüyoruz.
Hassasiyetleri Covid önlemleriyle beraber.
Kolay gelsin.
Buranın esnafı kazıkçı.